Öncelikle bana öyle bir mesajlar geliyor ki akşam akşam kalktım geri geldim size tekrar sizinle görüşmek için, size yayın yapmak için. Benim bu kadar seven insanım var, ne mutlu bana. Hepinizden Allah razı olsun. En öncelikle bugün Öğretmenler Günü. Bütün Türkiye'de, Malatya'da, her nerede öğretmenlik yapıyorsan bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Hepinize saygılar, sevgiler. Sizler olmazsanız bütün çocuklar mağdur. Allah sizlerden razı olsun. Şu anda atama bekleyen öğretmenlere de Allah yardım etsin. Onların da Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Nerede öğretmenlik yapıyorsan, dershanede, kreşte, nerede yapıyorsan yap. Ben Kuşçu Baba, Malatyalı Kuşçu Baba, herkesin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Saygılar, sevgiler derim. Mini Pedia Kreş. Öğretmenlere selam. Mini Kreş'in patronu içerisi mi, ne diyeyim, patronu içerisi hanım Karakuş'a, özellikle hanım Karakuş'a. Kuşçu Baba'dan selam. Ben sizi unutmam. Hiç kayıtsız olun, küfür edeceğim de olumsuz. Yani küfür etmene de röportaj yapamayayım. İçimde var benim. Nasıl içimde var? Orospu çocukları beni arıyorlar. Ya ben ne yapam, ben ne yapam, ben hangisine uğraşam ben ya? Kekecemin var, telefon açıyor. Konuşana kadar 15 dakika kontür gidiyor. Ananı belanı sike. Git dilini düzelteyim, gitmiyoruz bu çocuğu. Kekecemin. Sesleneyim sana Mikail. Kekecemine bir yardımcı ol anam baban kıyına şu. Ali dayı, Ali Tikoğlu. Şu Emin'in dilini düzelt kurban olam ya. Battal Gazi'de Emre Çolak. Kurban olam sana selamlar. Unutmam ben sizi. Ankara'da gıda, şu anda Ankara'da gıda, şey okuyan, gıdayı okuyan Malatyalı. Sana da unutmam. Kim seni unutur onun anasına sokam. Canımsın sen benim. Sen beni adam yerine koymuş, beni aramışsın. Sağ ol. Erhan. Ha, Erkan Güzel. Argovanlı kardeşim. Argovan'ı ben Pötürge'yi, Elazığ'ı konuşayım da ben Malatya'nın her yerini konuşurum. Canım benim. Arguvan benim sevdiğim insanlar var. 10 numara insanlarsınız, kalbimdesiniz. Akçadağ, Yeşilyurt, Gündüz Bey. Battal Gazi'de birkaç tane orospu çocuğu var. Onlar hariç. Battal Gazi o yüzden söylemeyeyim. Kim Battal Gazi'yi söyler onun anasına sokam. Yanlış insan dolu orada. Yavuşak dolu. Birkaç kişi hariç. He. Kapak fotoğrafımda olan yeğenim. La ben seni unutur muyum la? Eşeğe. Sen buradasın burada. Hele bugün benim yanıma gelen 5 aylık çocuk ona ne demeli? 10 numara kız çocuğu. Allah ananı babanı büyüter. Sayfama bakın ki göresiniz. 5 aylık çocuk benimle danışmaya, tanışmaya geliyor ya. Yazıklar olsun size, nankörler. Beni seven herkese, Diyarbakır'da polislere, Kayseri'de, Özellikle Kütahya'da. Hepiniz ben Allah sizin yardımcınız ola. Allah çağınızın çoluğunuzun yüzüne baka. Hepinize Allah, ben her gün size ben dua edeyim her gün. Şu çocuğa bakın ya. Şu çocuğa bakın ya. 5 aylık çocuk. 5 aylık çocuk benimle tanışmak için bugün yanıma geldi ya. Kur'an'ıma Allah'ıma ya. Beni dinleymiş çocuk ağlamaymış ya. Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? O çocuk beni dinleyip ağlamaymış. Ben de huzur buluyormuş ya. Orospu çocuğu yavuşaklar. He yavuşaklar. Bir de beni beğenmiyorlar. O kız çocuğunu Allah analı babalı büyüter. Kurban olduğum Allah. Allah böyle bir kız çocuğunu herkese nasip eder. Benim iki tane oğlum var. Yeter. İkisine bakamayayım. Üçüncüsünü yapsam anam sikirir. Tam Tarzan olurum. Tarzan Erzurum'u da geçer gider. Erzurum'dan sonra neresi gelir bilmiyorum ki. O zaman tam anam sikilir. Gelmez ki daha. <laughs> Hasan Gültekin İzmir'de. Masör müyüm? Ne? Majör. Kurban olam AVM'deymişsin. İzmir'e geleceğim. İzmir'e geleceğim. Telefon numaram 534 403 91 07. Numaramı kaydedin, beni arayın. Arayın ki ben de geldiğim zaman size ulaşam. Bakın öyle kuşçu babaya bakayım mısınız? Bak size Tarzan olmayasınız, anam sikilmiyor ha, mağdur kalmayan burada. Yüzme de bilmeyeyim ki denize gidem. Konya'da Serkan Albay, selamlar. Babasın sen, Konyalılar, hepiniz buradasınız. Ankara'da okuyan Hacettepe'de üniversitede okuyan öğrencilere selam. Hepinize selam Malatya'dan hepinize. Kim sizi unutur anasına sokam. Murat Doğan Can Polat. Seni kim unutur la? La ben avel miyim oğlum, ben seni unutam. Siz bana oraya mesaj yazmışsınız. Çiftepeller. 10 numarasınız siz. Çiftepeller. Malatya'da bana başka yerde bir Boztepe'de bir Çiftepe'de. Adamsınız siz adam. Bu arada Ahmet Solmaz Baba. Hanımın çiftliğinde Battal Gazi yolunda tuğla fabrikası var. Adammış ya. Ben bu adamı Levent Başkan benimle bugün tanıştırdı. Ya bana niye böyle dürüst insanları tanıştırmışsınız? Nerede bir yavuşak varsa o gelir benimle tanışıyor. O aç tipi tip sakız satan geliyor hadi kuşçamı tanışacak. Lan ne tanışacak oğlum seninle? He. Yarrak seninle ne tanışacağım oğlum? Git tipi tip sakızını sat. O da zabıtalar yakalıyor kaçıyor yanıma gel. Sanki ben zabıtalar müdürüyüm ya. Ya böyle bir şey yok ya. Baba, Lütfü Baba da oradaymış. Ahmet Solmaz Baba. Lütfü Baba, Toto, size de selamlar. Lütfü Baba, sen bu aralar bana hiç bakmıyorsun, mağdur ettin beni. Canım benim, sen benim sevdiğim insanlardasın. Bu yalan dünya. Garibanın kimine bana yardım etmek zorunda değilsiniz. Bakmak zorunda değilsiniz. Parası olan insanlara söyleyeyim. Çevrenizdeki mağdur insanlara bakın. Onların duasını alın. Bu yalan dünyada ne duarsanız o size kar. Kim yalan söylüyor anasına sokam. He, bu arada Faysal yine uçağı kaçırdı. Bisikletle bugün gelmiş. Haftaya hangi uçağa binerse binsin. Allah'ını seven, Muhammed'ini seven Uçakta bomba var diye ihbar etsin. Böyle adam maçımıza gelse anamız sikilir. 5 tane yerik ya. Kulağım Allah'ıma ya. Bu arada İdman Yurdu'nun başkanı bana bugün bir çay söyledi. Anası hastaymış. Hepinizin huzurunda bütün hastalara Allah şifa versin. Allah onların yardımcısı olsun. İdman Yurdu'nun başkanına da kurban olduğum Allah anasına şifa versin. Ahmet Solmaz baba. Daha seni bırakmam. Senin gibi babayı buldum ya. Kim bırakır onu anasına sokam. Bu arada Beşiktaşlı yönetici Atmin Hopalı beni aradı. Hatta Atmin Hopalı da yöneticiymiş. Baba senden olacak, gelecek olan malzemeleri desteği dört gözle bekleyeyim. Allah senden de razı olsun. Allah beni seven bütün herkesten razı olsun. Hepiniz 10 numarasınız. Şu anda bulunduğum telekoma internet bağlatan niye gelip burada bağlatmıyor? Yarrak gibi gidiyor başka yerde bağlatıyor. Akşama kadar bu adam bana yemek söylüyor, çay söylüyor, röportaj yapıyor. Sanki buraya gelen anasını sikirler ya. Malat'ın karşısındayız biz ya. Tavukçunun bitişindeyiz, kaderimiz kötü. Üst tavuk, altı tavuk. Tavuk ye yanam sikildi, gıkılamaya başladım ya. Ama yarın şeye gideceğim. Ne onun adı? Kahve durağına. Yarın gideceğim. Yarın gideceğim. Kenan Usta'yı göreceğim. Bakalım Kenan Usta senden marifet neymiş? Volkswagen, bu aralar bana es geçiyorsun ha. Bak oraya gelirim. Sen bilirsin, benden ayıktırması. Arkadaşlar bak üstüne basa basa söyleyeyim. Önümüzdeki ay kongre var. Bayan futbol takımına ikinci başkan oluyorum. Sponsor olacaksanız Murat Yalçın kardeşim de bugün beni aradı. Allah ondan razı olsun. Aramış da bana ulaşamamış. Allah onun işini gücünü yaz getire. Bana böyle dürüst adam lazım. Ya uşak, orospu çocuğu lazım değil. Ya parası çok ya uşak. Ben o adamı ne dem ya? Morris, orospu çocuğu. Lan hangi taşı kaldıysam altında çıkırsın oğlum. Ne hasta olursun. Bana 3 defa araba çarptı, orospu çocuğuna bisiklet çarpmıyor ya. Kurban olduğum Allah'la anlaşması mı var ben ne bileyim ya. Orospu çocuğu ya. Yerde al. Yerde al bak anamı sikersin. Yerde al. Bak. Seni bu aralar kavukların orada çok görüyorum. Vallahi seni bomba bağlar canlı bomba diye polise şikayet ederim. Bak seni vurdururum orospu çocuğuyum. Gel ne ya orospu çocuğu ya. 5 kişinin yemeğini yiyor orospu çocuğu. Böyle adam zararlı adam abi ya. Lan dürüst adam ol, dürüst adam. Öğretmenler gününü yeniden kutlarım hepinizin. Dershanede, kreşte, nerede olursanız olun.
Almanya'da bile Türk öğretmenlere, dünyanın her yerinde Türk öğretmenlere, Almanya'da Tuncelili Zırpı Baba, la seni kim unutur onun anasına sokam. Şimdi bir tane de Kayseri Konyalı çıktı, adını unuttum. İbrahim miydi, Hasan mıydı? Baba unutma beni. Malatyalı Apo Baba sen adamsın. Malatya'ya kim gelmez anasına sokam. Baba bana Kıbrıs'ta bana biri viski yollayacaktı, 6 aydır bekleyeyim. Delikanlı ol, delikanlı sözünden bulun. He. Hele o Amerika'daki herhalde öldü. Araba mı çarptı? Ne oldu Ahmet Köse? Ya ara ara bir ara. De ki kuşçu kardeş. Başıma bir iş geldi dedi, bu geldi dedi, şu gel. Ya bir ara, Allah kimseyi kimseye muhtaç etmeye kardeş. Benim elimde bir şey gelirse ben sana yardım edeyim. Bu arada Bingöl Spor hocası Erhan Koç'a, kaleci hocası Hüseyin Ökke'ye, Allah hepinizden razı olsun. Ahmet Solmaz babaya özellikle ben öyle bir adam buldum. Kim onu kaybeder onun anasına sokam. Lütfü Baba da oradaymış. Lütfü Baba Malatya'nın en dürüst insanı. Çürük anamı versem sağlam getirir. Yalan söyleyen orospu çocuğu. Abi yeter, anam sikildi ya. Vallahi anam sikildi. İyi akşamlar, iyi akşamlar.